Aa, merhaba.
Adım Bruce. Evet, tamam anlıyorum. Köpek balıklarına güvenilmez, değil mi? Evet. Siz iki ufaklık bu saatte buralarda ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey. Hatta buralarda bile değiliz.
Harika. O halde siz iki çerez benimle gelmeye ne dersiniz bakalım çocuklar?
Ya parti gibi bir şey mi?
Ya tabii parti. <laughs> Ne dersiniz?
Oo, ben partilere bayılırım. Eğlenceli olabilir.
Partiler eğlencelidir. Güzel bir teklif ama gidemeyiz çünkü.
Aa, hadi ama beni kırmayın. Ha?
Pekala. Seni kırmayalım.
Aa bak balonlar. Parti varmış işte.
<laughs> Ama fazla yaklaşmayın. Balonlar çok tehlikeli olabilir çocuklar. İçlerinden birinin patlamasını istemezsiniz. Ankor, Çam.
Nihayet gelebildim Bruce.
Konuklarımız var.
Vakti gelmişti dostum.
Çerezleri de bitirdik. Açlıktan ölüyorum.
Tam bir yemek çılgınlığı yaşadık.
Hadi şu işi bitirelim.
Pekala, toplantı resmen başlamış bulunuyor. Hep birlikte yemin edelim.
Ben iyi bir köpek balığıyım. Beyinsiz yemek makinesi değilim.
Eğer imajımı
değiştirmek istiyorsam değiştirmeliyim.
önce kendimi
Balıklar yemek değil, dosttur.
Ama pis yunuslar hariç.
Yunuslar, evet. Kendilerine bir şey sanıyorlar. Aa, bana bakın, ben sevimli bir yunusum. Size bir numara yapmamı ister misiniz?
Pekala, bugünkü toplantının 5. maddesi. Bir balık arkadaş getirin. Hepiniz getirdiniz mi?
Ben getirdim.
Merhaba şekerim.
Ya sen Çam?
Ben maalesef arkadaşımı kaybettim.
Önemli değil Çam. Kolay olmayacağını biliyordum. Benim arkadaşlarımdan birini alabilirsin.
Teşekkür ederim. Benimle arkadaş olur musun?
Şimdi gündemi açıyorum. Merhaba. Benim adım Bruce.
Merhaba Bruce.
Tam 3 haftadır hiç balık yemedim. Yalanım varsa beni doğrayıp çorba yapsınlar.
Hepimize örnek oluyorsun.
Aynen.
Pekala, sırada kim var? Evet, ön sıradaki küçük hanım. Söz sende.
Merhaba, ben Dory.
Merhaba Dory.
Evet şimdiye kadar hiç balık yediğimi sanmıyorum. <laughs>
Bu inanılmaz bir şey Dory.
Aferin Dory.
Oh, itiraf ettiğim için çok rahatladım.
Pekala, sıradaki konuşma yapmak ister misin ahbap? Sorun nedir?
Ben mi? Hiçbir sorunum yok.
Oo.